Efendim? Kaç tane oluyor? Ekmek arası. Beşer tane hocam, tam porsiyon, tam tam porsiyonu. Kaç tane? Yarım idi ya. Beş tane, o yarımın içine beş tane.
Ya da şey yapalım ya.
Paket.
Şimdi yakın hedef.
Babana bak babana.
Ey yavrum ey, Gökhan abi yapıyor.
Adam.
Sıcak mı? Çınar.
Yeşil yarımın gözünde yeşil ya, yeşil yarımın gözü. Dünya gelse bir yana, ayıramazlar bizi. Beşik düzü, bahçeler kara yüzüm, senden başka seversin.
İnsanların tabii doğup büyüdüğü yerler kendi vatanları, kendi toprakları ama bir şekilde başka yerlere geliyorlar. İşte Tekirdağ'da olduğu gibi. Burada hem müziklerini, hem kültürlerini, hem gastronomilerini, hem de kaynaşmalarını sağlamaları açısından Türk kültürüne çok büyük hizmetler ettiği kanaatindeyim. Bunu da görüyorum ve izliyorum ve takdirle görüyorum. Sadece Tekirdağ değil, Tekirdağ'a bağlı ilçeler, çevre il, il ve ilçeler, hatta İstanbul, hatta Avrupa'dan birçok insanın bu birlik ve beraberliği sağlamak için, kendi kültürlerini yaşatmak için, kendi kültür değerlerini ön plana çıkarmak için gastronomisinden müziğine, halk oyunlarından, kılık kıyafetine kadar bu manada çok değerli buluyorum. Emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum.
Bizim en büyük özelliğimiz, Karadeniz'in en büyük özelliği, yaşadığımız her yere kendi kültürümüzü taşımamız. Bunu <clears throat> hem kendi kültürümüzü yaşatmak hem de genç gelecek nesile bunu aktarmak için yapıyoruz. Bu şenlik de bunun bir başlangıcıydı. yirmi sene önce yüzlerce kişiyle başladık. Bugün binlerce kişilere geldik.